Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, bu videoya başlamadan önce birkaç açıklama yapacağım. Son bir haftadır aslında çok da dillendirmek istemiyorum ama birkaç kelime söylemek istiyorum. Son 1-2 haftadır siz de görüyorsunuz, farkındasınız. Açık bir şekilde kanalımıza bir saldırı var. Biri veya kim olduğunu bilmiyorum. Açık bir şekilde saldırı var. Sizden bir iki bir şey isteyeceğim arkadaşlar. Yani böyle videoların altlarına yorumlar yazıyorsunuz. Lütfen yorumları yazarken böyle saygı çerçevesinde yazalım. Abartmayalım. Gösterilecek en güzel tepki videoları beğenmektir arkadaşlar. Şimdi hocam ne olur üzülmeyin falan demişsiniz. Arkadaşlar üzülüyorum. Üzülüyorum ama bu dislike'lar için falan değil, inanın bana. Niye üzülüyorum biliyor musunuz? Bunu yapan veya yapanlara insanlığı öğretemediğim için, bunu yapan veya yapanlara çekememezliğin kötü bir şey olduğunu, işte birileri bir şey yaparken senin daha iyi yapmaya çalışman gerektiğini anlatamamışım. Kendime kızıyorum. O insanlar izliyorlar, görüyorlar, faydalanıyorlar belki de ama demek ki insanlık öğretememişim. Bir öğretmen olarak kendime kızıyorum. Ve hep şunu söylerim ben. Hırsızlık sadece ekmek çalarak, para çalarak, telefon çalarak olmaz. En büyük hırsızlık emek hırsızlığıdır. İşte her şey orada başlar. İşte insanlığın tamamen kötüye gitmesinin tek sebebi insanların birbirini çekememezliği, insanların bir şey yapamayınca birilerini kötülemesi. İşte ben öğrencilerime bunları aktarmaya çalışıyorum. Her zaman daha iyisini yapmak için mücadele edeceksiniz. Birilerinin kuyusunu kazarak değil. Hep bunları söylüyorum. Bunları öğretemediğim için kendime kızıyorum. Ama inanın bana hiç umurumda değil. Şunun farkına varsınlar. Biz halk olarak zorluklara karşı kenetleniriz ve daha da büyürüz. Bunu yaparken biz benim öğrencilerimin vereceği tepkileri veya daha fazla büyüyeceğimizi bilmeden küçücük beyinleriyle hareket ediyorlar. İşte inşallah bu kelimelerimi duyuyorsunuzdur da kendinize bir dersler çıkıyorsunuzdur insanlık adına. Yoksa elinizden gelenizi ardınıza koymayın. Benim hiçbir şeyden, like'lardan, dislike'lardan beklentim olmadığını herkes biliyor. Biz olduğumuz yolda ilerlemeye devam edeceğiz. Biz var bir hayalimiz diye çıktık bu yola. Bizi bilen biliyor zaten. Faydalanan faydalanır, faydalanamayan faydalanmaz. Biz buyuz. İster beğen, ister beğenme. Bir tane öğrenci dinlemeye devam etsin beni. O bir öğrenci için ders anlatmaya devam edeceğim diye ben haykırdım ve haykırmaya devam edeceğim. Tamam mı? Evet.
Neyse, birazcık canım sıkıldı açıkçası. Şunu da söyleyeyim, gerekli yerlere bildirdim. Muhtemelen hesapları da kapanacak veya işte süreçte ne olacak? Geriye dönük o dislike'ları falan da silinecek muhtemelen. Yani boşuna uğraşıyorlar, boşuna vakit kaybediyorlar. Kendi kendilerine bir şey <laughs> yaptıklarını zannediyorlar. Küçük beyin, küçük beyin, dünyanın sıkıntısı bu. Düşünememek, düşünememek, kıskançlık, çekememezlik hepsi bir arada. Biz en iyi olmak için çalışmaya devam edeceğiz. Bizim insanlık olarak yapacağımız en güzel şey birilerinin kuyusunu kazmak, birilerine hasetlik yapmak değil. Ne yapmak? Daima daha fazla çalışmak, dünyayı güzelleştirmek için çalışmak ya. Bizim amacımız bu, amacımız bu. Biz ne kadar çok çalışkan olursak dünya o kadar güzel olacak. Çünkü herkes, kimsenin kimsenin malında gözü olmayacak o zaman. Hadi bakalım. Evet, canımızı sıkmıyoruz, moralimizi bozmuyoruz. Sizden şunu da istemiyorum arkadaşlar. Bazılarımız işte fazla hesap açıp like atmaya. Lütfen vakit harcamayın. İnanın yaptığınıza değmez bile. Siz sadece normal hesabınızı, izlediğiniz hesabınızda like'larınızı, beğenilerinizi atın. Hiç problem yok. Tamam mı? Bizim bir hayalimiz var. Biz o hayalin peşinden koşmaya devam edeceğiz. Bir saniyemiz, bir dakikamız bile bizim için çok önemli. Gereksiz şeylerle, gereksiz insanlarla boşa harcayacak vaktimiz yok. Var bir hayalimiz, o üniversite kazanılacak ve iyi insanlar olacağız. En önemlisi bu. Yaptığımız işi en güzel şekilde yapacağız. Hepinizi gerçekten, gerçekten canı gönülden çok seviyorum. Her zaman destekçiniz olmaya devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.